Kızım.
Selamlar, ben Goril ve bugün size Kasım iki bin yirmi ikide Türkçe olarak yayınlanmış yeni çizgi romanlardan bahsedeceğim. Ee, bundan önce bu videoları çekerken hep hani ben bu kitabı şöyle sevdim, böyle sevmedim falan filan diyordum. Yani artık o videoları hani bu kitap iyidir, kötüdür, alınır, alınmaz videolarını e, kanal üyelerine özel olarak yapacağım diyorum ve de Kasım iki bin yirmi ikide çıkmış olan Türkçe çizgi romanları hızlıca tanıtıyorum sizlere. Ee, öncelikle şimdiye kadar basılmış en küçük tahminen Türkçe çizgi roman olan Beyblade çıktı ilk cildiyle. Bir şans verilebilir. Beyblade'i seviyorsanız neden olmasın diyerekten bakabilirsiniz. Ee, bir diğer mangamız Akıl Çiren kitaplarından çıkan Fire Force Cilt bir. Çizimleri hiç fena görünmüyor. Neden olmasın. Ee, beklenmedik bir şekilde e, Yol Gezer yayınlarının hani böyle şimdiye kadar üçüncü kitaplar olması lazım çıkarttıkları ile hani mangaya giriş yapan ve hani değişik havalı bir manga ile giriş yapan e, Yol Gezer yayınlarından Babam Bir VTuber Cilt bir çıktı. Ee, <laughs> bu kitap için zaten ayrıca video çektim ama e, Afro Samurai çıktı. Zaten bu hani tek başına okunabilecek oku bitir bir hikaye. Zaten normalde iki cilt olarak çıkmış. Bizde de iki cilt beraber kuşe kağıt olaraktan basılmış bir manga. Şans verebilirsiniz. E, bir diğer kitabımız miniklerden ama manga olmayan kitap e, Prestij yayınlarından çıkan Ozan Bilaloğlu'nun yazdığı, çizdiği Weird Myths. E, her birinde işte iki sayfadan falan, bir ya da iki sayfadan oluşan kısa hikayelerle dolu sessiz bir çizgi roman. E, yani hiçbir şey olmasa Türkçe çizgi roman çıkmış, neden olmasın. Fiyatı da ucuz diyerekten alınabilir kesinlikle. Yine fiyatı çok şaşırtıcı bir şekilde ucuz olan ve oku bitir olan, hakikaten de keyifle de okuyabileceğiniz böyle şey merakınız varsa kitap. Ee, özel bir yaz çıktı. Daha önce Türkçeden de e, yabancıda da bir sürü çizgi roman yazmış ve hani hakikaten de böyle gençlik kitapları konusunda bilinen biri olan Mariko Tamaki'nin bir kitabı, yazdığı bir kitap. Özel bir yaz, sadece etiket fiyatı yetmiş beş T L. Neden olmasın? Ee, destekten çıkan, neydi destek mi? Kara Karga'dan ve Destek e, Medya Grubu olarak artık çıkan e, yayın evinden Anais Nin çıktı. Bu da bir e, kadının kendi yaptığı sanat üstünden kendini keşfetmesini anlatan hiç fena olmayan bir kitap. Zaten çizimleri inanılmaz. Hani renkler falan filan. E, hikayesi de bayağı güzeldi bence. Anais Nin şans verebilirsiniz. Prestige'den çıkan ve e, üç sene önce falan böyle Prestij küçük fasiküller basmıştı. Hani tanıtım kitapları. Karadut Express vardı, Ormanda vardı. Ee, bir şeyler daha var şu an hatırlamıyorum neydi. Onlar da hani var, seneler önce tanıttıkları ve de hani artık bu ay itibariyle basılmış ve yayınlanmış olan Ormanda çıktı. Bu da bir Türk işi bir kitap. Hani yazarı çizeri Türk diyebiliyorum yani. Irkçılık yapmış gibi ama Aziz Tuna ve Uğur Bülent Sertçelik'in yaptığı kitap. Yani içinde bakın <laughs> çizgilerinden kitabın nasıl bir kitap olduğunu rahatlıkla anlayabileceğiniz bir eser. Dediğim gibi bir yerde içinde bakın ve istiyorsanız alın diyebilirim Ormanda için.
Benim şans eseri işte geçen sene falan bir arkadaşımın böyle havalı bir kadın, bak sanatçı güzel de işler yapıyor diye tanıttığı e, Yaoi diye bir sanatçının, Yaoi değil, Yaoi değil mi? Aynen, Yayoi, Yayoi Kusama diye bir sanatçının e, ot- otobiyografisi değil, biyografisini anlatan bir çizgi roman. Bu da tam bir şey kitabı. İçine bakın, çizimleri ve anlatım tarzı hoşunuza gidiyorsa e, kitaptan da keyif alacaksınızdır. Kitabı hani ya da işte e, havalı bir şeyler alayım bu ay diyorsanız Kusama sizin için doğru kitap kesinlikle. E, daha sonradan, e, daha daha önceden, e, daha sonradan da e, iki cildinin basılmış olduğu Periler Ülkesinden Nefret Ediyorum'un bir ve ikinci cildinin yeniden baskısı, üçüncü ve dördüncü ciltlerinin ilk baskıları yapıldı ve seri e, an itibariyle tamamlanmış oldu. Gerçi bu ay bir tane daha yan hikaye yapmaya başladı Skottie Young, kendisinin yazdığı, başka bir sanatçının çizdiği ki çok kötüydü o da. E, ama ve lakin ben bu kitapları dördü birden çıkmışken neden olmasın diyerekten önerebilirim. Güzeller. Yine aynı şekilde çizgisine bakın. Bir iki bir şeyine bakın. Küfreden yani bu tarz çizilmiş bir hikayeye varsanız iyi bir tercih. Videoyu çekmeden önce nasıl okunduğuna bakacaktım ama unuttum. Egon Schiele'nin hayatını anlatan bir çizgi roman çıktı. Egon Schiele <laughs> ünlü bir sanatçı zaten, hani Google'a ismini yazarsanız daha önce en kötü ihtimalle kartpostallarda ya da bir yerlerde çizimlerini görmüş olduğunuz hakikaten sıkı bir sanatçı. Onun hiçbir nasıl diyeyim kurgu veya görsel havalı bir şey katmadan hayatını anlatan bir kitap. Hani istiyorsanız işte şimdiye kadar çıkmış sanatçıların biyografilerini aldım, ben bu tarz şeyi biriktirmek istiyorum diyorsanız iyi bir tercih. Onun dışında bir şey anlatıyor mu tartışılır. Ee, yine aynı şekilde kendisine ayrıca video çektim, o yüzden çok bir şey demeyeceğim ama Spider-Verse'ün devamı olan Spider-Geddon çıktı. Fena değil. Yani Spider-Geddon devamı olaraktan, Spider-Verse devamı olaraktan alınabilir. Koleksiyonda bulunsun kitabı tam olaraktan. Ee, bir yeni baskılarda Hulk Gri. Bu renk serisinin tahminen en zayıfı ama hani renk serisinde çıkan Daredevil'da Örümcek Adam'ı aldım derseniz veya Hulk'ı seviyorsanız neden olmasın. Ee, son olarak da yeni yeni sayılabilecek ama hani altıncı baskısını falan yapan Deadpool Marvel evrenini öldürüyor. Bir kere daha basıldı. Şimdiye kadar almadıysanız bir daha <laughs> basılır mı bilmiyorum ama satıldıkça basacaktır Ertan abi. Ee, merak ettiyseniz alacaksanız öneririm yani Deadpool Marvel evrenini öldürüyor. Oku bitir, keyifli, vahşi, kanlı bir kitap, neden olmasın. Ee, ve de devamı çıkan serilerden de elimizde Monster üç var. Ee, benim okuduğum iyi mangaka, yani benim işlerine maruz kaldığım iyi mangakalardan biri olan Urasawa'nın kitabının üçüncü cildi, hani birinde ikincisinde şu anda yeniden baskılarını yaptılar. Stoklarda var. İsterseniz Monster'a başlamak için güzel bir şans üçüncü cildin çıkmış olması. Ee, İyi Geceler Punpun'un da üçüncü cildi çıktı. Ben bu hikayeyi ısınamadım. Bunu da yine aynıca bir videoda anlatmıştım ama ve lakin şimdiye kadar aldıysanız durmak için sebebiniz yoktur. İyi Geceler Punpun üç. Hiç okumadım. Yani fena görünmüyor. Ee, Orange'ın üçüncü cildi çıktı. Son olarak da hani benim sevebildiğim mangalardan biri olan Goblin Slayer'ın ikinci cildi çıktı bu ay itibariyle ee, diyorum. Ve de bir başka videoda, bir başka ayda görüşmek üzere. Görüşürüz.